Ataşehir'in Sesi izleyicileri, bugünkü sokak röportajımızda vatandaşlara sorular soracağız. YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bu Kanal İstanbul yapımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu kanal hakkında diyorum inşallah iyi olacak yani. Her şey daha güzel olacak inşallah.
Aha.
İnşallah yani biraz önce yani bu hastalık biter yani işte. Herkes yani işini gücüne bakar işte.
Aha.
İnşallah yani yani bu hastalığı atlatırız inşallah. İnşallah hiçbir zaman yani kötülük olmaz inşallah.
İnşallah.
Allah izniyle yani herkes e, ekmek yesin, su, e, su gelsin yani suları kesilmesin işte. Yani işte herkese burada e, bütün kardeşlere burada selam olsun yani işte. Hepinizi yani saygıyla sevgiyle arz ederim işte yani. İşte yani insanlara yani işte biraz daha sabretsinler işte. İnşallah atlatırız yani işte Allah izniyle yani biraz daha e, geniş olacak işte. Bu metrolara işte Allah razı olsun Cumhurbaşkanı da yani. Bizim Cumhurbaşkanı'nda yani olmasa sağ olsun var olsun. Herkese teşekkür ederim sağ olsun. Saygıyla sevgiyle arz ederim. Allah razı olsun.
Peki bir de bu Ek- Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı icraatları beğeniyor musunuz?
Ee, Ekrem İmamoğlu'nda işte yani bu şey için ne düşünüyor bilmiyorum işte yani. Aynı kalan aynı şeyi düşünüyor mu bilmiyorum vallahi.
Yani yapılmasını istemiyor Ekrem İmamoğlu.
Ee, nasıl?
Kanal İstanbul'un yapılmasını istemiyor.
İstemiyorsa yani şart yani işte yani bunu yapmayı yani Cumhurbaşkanı inşallah yapar yani işte. Neden istemiyor ben onu anlamadım işte yani.
Aha.
İnşallah olur yani inşallah her şey daha güzel olur.
Bir de Sancaktepe metrosunu kapattı. Ya
Neden kapattı yani? Onu kapatma hakkın yoktu yani işte.
yani aha.
Yani öyle bir şey e, niyeti yok yani işte. Neden kapattı ben onu anlamadım işte yani. Teşekkür ederim sağ olasın.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.